Bana ne sattığımı sordu bir gün bir arkadaş. Anahtarlık satıyorum dedim. Gülmeye başladı bana. Niye gülüyorsun dedim. Anahtarlıkla nereye kadar varacaksın dedi. Ve bunu diyen arkadaş, asla küçümsemiyorum, asgari ücretle çalışıyor. Gerçekten yani ülkemizde şu an böyle bir problem var. İnsanlar ticaretin farkında değiller. Bir iğne bile alsat yapsan yani seni sonunda nereye getireceğini bilemezsin. Ticaret yapanlar beni çok iyi anlıyordur şu an burada, eminim ki. Hani gerçekten çok mantıksız. İnsanlar 8-5 çalışmaya alışmışlar. Yani böyle bir alışılmışlık var şu anda Türkiye'de. Kimse ticaret yapayım, aman para kazanayım. Kimse de böyle bir şey yok ve insanlarda bir bıkkınlık var, bir üşengeçlik var. Abi ticaret yapın. Bakın rızkın 10'da 9'u ticarettir. Yani ne alıp sattığının önemi yok. Ticaret yap.